Merhaba arkadaşlar. Bugün evet oyuncu kardeşlerim gerçekten bize yakışmayan bir oyunla başladılar. Daha sonra telafi etmek istediler ama yetmedi. Dolayısıyla ben şu şekilde bakıyorum. Bizi bu noktaya getiren, camiamızı, bizleri on altı yıllık hasrete son verdiren bu arkadaşlarımız bir kötü oynama hakları vardı bence. Bugün de özellikle ilk yarı kötü oynadık. Daha sonradan bize yakışır gibi oynamaya çalıştık. Oynadık da ama sonunu getiremedik. Taraftarlarımızın karşısında mağlup olduğumuz için, ilk defa taraftarlarımızın karşısında mağlup olduğumuz için çok üzgünüz. Ama biz totale bakıyoruz. Sonuçta hedefimize ulaştık. Çok da erken ulaştık bu zorlu ligde. Ee, ulaştıran arkadaşlarıma, kardeşlerime ben yine de teşekkür ediyorum. Ee, çok büyük emek verdiler çünkü. Son iki maçımız kaldı. Ee, böyle oyunla değil, bize yakışan bir oyunla son iki maçı tamamlayıp ligi bitirmek istiyoruz.
Bütün camianızı tebrik ederim. Başta İsmet Hoca arkadaşım, oyuncularınızı ve hepinizi tebrik ederim. Çok çile çektiniz. Çok mücadeleler verdiniz. Yolunuz açık olsun. Bizim açımızdan zor bir maçtı. Oyuncu kalitesi anlamında Kocaelispor bu ligin en iyi kadrosu. Oyuncu kalitesi yüksek takımlara karşı savunmak, oynamak biraz güç oluyor. Bizim kendimize özel ciddi problemlerimiz var ve ona rağmen ayakta kalmaya çalışıyoruz. Statsızlık, çok sarı kart sınırı ve geçen haftadan buraya dört sakat daha. Endişeli ve kaygılıydım işin açıkçası maç öncesi. Çünkü biz statsız, ekonomik olarak çok küçük bütçelerle mücadele ediyoruz. Kocaelispor'u nasıl takdir etmek gerekiyorsa Boluspor'u da takdir etmek gerekiyor. Ben sadece geldiğimden beri bir Amed maçı oynadım içeride. O da iki gün oldu. Ve Çorum, Sakarya sürekli deplasman. Allah yardım ediyor çok şükür. Burayı da geçtik. Kaldı iki. Geçen sene de bir playoff oynamıştım. Allah bana nasip etmişti Bolu'da. İnşallah bu sene de nasip olur.